Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere K Y K ve kredi burs sonuçları açıklandı. Onu nasıl bakacağız onu göstereceğim. Şöyle Chrome'a giriyoruz. Arama yerine k y g m nokta g s b nokta gov nokta t r yazarsak veya Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü de yazabilirsiniz. Şöyle güncelleyelim sayfayı. Eski sonuçlar gösteriyor. İlk çıkan yere tıkladığımızda zaten kredi başvuru sonuçları içinse tıklayınıza basacaksınız. Değilse ana sayfaya tıklayacaksınız. Şöyle tıkladığımızda yeni bir sekme açılıyor. Evet. Sistem biraz çok yoğun arkadaşlar. Burada eski kimlik kartımı, yeni kimlik kartımı onu seçeceksiniz. Şöyle mesela burada bilgileri girerek sorgulaya basıyorsunuz. Fakat e, bazen sorgulaya bastıktan sonra bir e, kimlik hatası veriyor. Sistem yoğunluğundan veya sayfayı yine sizi en, e, bu e, başa döndürüyor. Yani şu üstteki bilgiler yine karşınıza çıkıyor. E, bu sistem yoğunluğundan dolayı böyle oluyor arkadaşlar. Yani sistem çok yoğun, yapacak bir şey yok. E, sonra belli bir süre geçtikten sonra yine deneyin. Yani başvurunuz olmuştur arkadaşlar. Eğer kredi çıkarsa zaten bir işlem yapmazsanız e, kredi alamazsınız. Eğer onaylarsanız da kredi alırsınız arkadaşlar. Burs alanlara da hayırlı olsun. İyi günler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.